Herkese selamlar. Mor Çilek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, değişik bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Bu bildiğiniz normal kurabiyelerden olmayacak. Fit bir kurabiye tarifi olacak. E, bu dönemde e, biliyorsunuz ki sosyal medyada e, popüler olan tarifler genelde fit tarifler oluyor. E, biz de bunlardan birini deneyeceğiz. Bugün muzlu Hindistan cevizli fit kurabiye yapacağız arkadaşlar. Hazır dedim, e, dolapta muzlar e, böyle biraz kötü olmaya başlamıştı. Hem onları değerlendireyim hem de bakalım bu fit kurabiye nasıl oluyormuş onu e, deneyeyim diye sizlerle bu tarifi çekmek istedim. E, şöyle iki e, veya üç adet muzum var. Bir su bardağı kadar Hindistan cevizim ve üzerini süslemek için de bitter çikolata kullanacağız. Şimdi yapımına geçebiliriz. E, muzlarımızı şöyle bir kabımızın içine alıp öncelikle ezeceğiz. Şu şekilde zaten yum-, muzlarım yumuşak olduğu için ezmem zor olmayacaktır. Şöyle güzelce eziyorum. Arkadaşlar muzumuzu bu şekilde püre haline getirdik. Bu sırada fırınımı da yaktım. yüz seksen derecede toplamda on yirmi dakika kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Şimdi bir su bardağı kadar Hindistan cevizimi ilave ediyorum. Ve bununla da güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Arkadaşlar güzelce karıştırdım. Ee, bu sırada benmari usulü eriteceğimiz çikolatalar için su koydum ve bunları güzelce eriteceğim. Ee, ve şöyle kare bir borcam kullanacağım. Tahmin ediyorum ki, e, yani anca yet-, yetecektir. Çünkü büyük fırın tepsileri kadar, e, fazla çıkmayacak. Yani onları kullanacak kadar fazla çıkmayacak. Şimdi şöyle şekil vereceğim. Yuvarlaklar yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Bu şekilde şekil verdim. E, elime yapışmayan bir kıvamı vardı. E, benim kullandığım ölçüden e, tam olarak dokuz tane çıktı. Yani iki büyük muz gibi düşünün. Bir su bardağı da Hindistan cevizi. E, aslında yaparken çikolatalardan böyle aralarına koymayı denedim ama e, böyle yani kıvamı neticesinde e, dağılabilirdi. O yüzden hiç öyle bir şey yapmadım. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Pişmiş halleri bu şekilde. Yani fırında üzerleri kızarana kadar bekletirseniz yeterli olacaktır. E, çikolatamızı da burada güzelce erittik. Şimdi üzerlerini süsleyeceğiz. Arkadaşlar çikolatalarımızı döktükten sonra kurabiyelerimizi buzdolabına alabiliriz. Böyle güzelce soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Şöyle kendimce bir süsleme yapıyorum. Bu şekilde çikolatalarımızı kurabiyelerimin üzerine gezdirdim. Zaten dolapta bekleyip donacağı için böyle biraz çapraz çapraz oldu. Çok hoş olmadı ama olsun. E, tadına da baktım. Gerçekten güzel olmuş. Hani o tatlı krizlerinizde e, o anlarda böyle e, kesebilecek bir tarif olmuş. İçinde de öyle çok sakıncalı malzemeler yok. Şimdi bunu böyle dolapta bekleteceğiz. Daha sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen yorumlarda bana destek olun ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.